Hocam merhaba.
Merhaba Arda'cığım.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim, teşekkürler. Bu haftaki sorumuz, diş estetiği yaptırırken ağız kokusu sorunum çözülür mü?
Hmm, gayet güzel bir soru. Şimdi Arda, tabii diş estetiğini niye yaptırdığımıza göre bu hem doğru hem yanlış olabilir. Mesela örneğin senin ağız hijyenin gayet güzel. Sadece dişlerinin renginden sıkıntın var. Bu yüzden bir diş estetiği tedavisi oluyorsan e, bu ağız kokunu gidermez.
Yanlış oluyor.
Yanlış olur. Ama mesela dişlerinde çürükler var, problemler var, kırık dişlerin var, çapraşık dişlerin var, arada gıda artıkları birikiyor, bunları yeterince temizleyemiyorsun. Biz diş estetiği yaptığımızda dişlerini düzgün bir hizaya sokup bu çürüklerini onarıp, e, işte problemli olan dişlerini de tedavi ettikten sonra bunları güzel bir hijyenle tedavi edebileceğin hale getirdiğimiz zaman e, diş estetiği tedavisi dolayısıyla sana faydalı olmuş olur. Ağız kokusunu gidermiş olur hastalarımız için. Böyle bir kıstas yapmamız lazım. Yani her diş estetiği tedavisi ağız kokusunu giderecek diye bir şart yok. Aynı zamanda e, bazı durumlarda da diş estetiği tedavileri ağız kokusunun önüne geçebilir. Ama bunun için öncelikli olarak ağız kokusunun gerçek etkeninin ne olduğunu belirlemek lazım. Ağız kokusu sadece hep ağızdan kaynaklanan bir durum değildir. Bazen geniz eti durumlarında da ağız kokusu olabilir. Bazen insanların midesinde reflü gibi bir rahatsızlık olduğunda da olabilir. Yani e, öncesinde her zaman olduğu gibi diş estetiği yapsak da, yani hastamız bize sadece diş estetiği için gelmiş olsa da bütün ağzını bir muayene edip önce onun hijyenini düzeltmemiz lazım. Sonrasında çürük ya da herhangi bir problemli dişi varsa bunları onarmalıyız. Bazen özellikle genç yaşlarda yirmi yaş dişleri çapraşık çıkıyor. O bölgeler temizlenemediği için gıda artıklarının birikmesine sebep oluyor. E, dolayısıyla o yirmi yaş dişleri de ağızda kokuya sebep olabilir. Onların da çekilmesi gerekebilir. Yani bir sürü etken var. O yüzden diş estetiği tedavisini sadece estetik tedavi olarak, yani ne bileyim sadece ön dişlerini düzeltip hastamızı bırakmamalıyız. Aynı zamanda arka dişlerde de bir problem var mı yok mu bunları iyice bir tahlil edip röntgen bulguları, muayene sonuçları, e, yani hijyeni gayet net bir şekilde sağlayacağız. Ondan sonrasında bakacağız.
Yani aslında hocam direkt değil de biraz dolaylı yönden e, katkısının olduğunu, çünkü en azından hijyeni sağlayabilecek aşamaya gelinmesi için gerekli olan müdahalelerin yapılması gerektiğinden bahsediyoruz burada. Dolayısıyla zaten bahsettiğiniz gibi mesela diş arasında kalan Gıda artıkları vesaire temizlenememesi de bu kokuyu yaratan nedenlerden biri demiştiniz. E zaten oradaki çapraşıklık veya başka bir durum düzeltilmedikten sonra kişi orayı da temizleyemeyecek.
Yani aynen öyle. Mesela şöyle örnek vereyim. İki diş böyle Arda. Arasında yani düzgün hizalı bir diş düşünme. Arasında böyle bir çapraşıklık olduğunu düşün. Burada gıda sıkışacak, e, uzaklaştıramayacak hastamız. Dolayısıyla ne olacak? O gıdalar orada kokuşmaya sebep olup ağız kokusuna sebep olabilir. Ama demin de söylediğim gibi yani ağız kokusunun asıl sebebinin ne olduğunu bulmak lazım. Yani illa ağzından mı kaynaklanıyor? Ama genelde ağız kokuları yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında dişlerden kaynaklanmaktadır. Yani midedeki reflular, tabii ki geniz eti problemleri, bunların da etkisi vardır. Ama ilk etapta bir diş hekiminin değerlendirmesi gerekmektedir.
Hocam çok teşekkür ediyorum bu detaylı bilgilendirme için.
Rica ederim Arda'cığım.
Bir sonraki Dişe Dokunur sohbetlerde görüşmek dileğiyle.
Bizi takip etmeyi, sorular sormayı, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek dileğiyle.